Senin koca olarak seçtiğin adam da o aileden biri.
Anneciğim, sana kaç kere söyledim. Ömer öyle bir adam değil.
Ne kadar farklı olabilir ki? Gördük işte bugünkü tepkisini. Fatih neyse Ömer de o. Bunlar bu kültürle büyümüşler. Yani sivri köşeleri olan, tabuları olan insanlar.
Allah aşkına anne ya, olay Nursema'dan nasıl şimdi döndü dolaştı bana geldi?
Çünkü günün sonunda beni sen ilgilendiriyorsun. Senin de sonunun böyle olmasını istemem. Sen Doğa için endişeleniyorsun, ben de senin için endişeleniyorum.
Anneciğim, endişelenmene gerek yok. Öyle bir durumda olmayacak. Ben aşkı için bazı şeyleri alttan alacak, fedakarlık yapacak bir yaşta değilim. Ya bugüne kadar ne için mücadele ettiysem Ömer'le evlendikten sonra da onun için mücadele edeceğim.
İnşallah mücadele etmekten yılma da.
Yılmam anne. Yılmam çünkü Ömer öyle yorucu bir adam değil. Ayrıca